Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına kaput kaplama diğer adıyla scoop ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İsuzu D-Max araçlara özel formunda üretilmiştir. A B S termoform plastik hammadde ile üretilmiştir. Araç delinmez. Ürünler bir parça olarak tek bir kutuda teslim edilmektedir. Bodykit montaj öncesi araç temiz olmalıdır. Montaj aşamasında arkasında bulunan bantlar sökülerek montaj yapılır. Montaj sonrası dört gün araç yıkanmamalı ve yüksek hız ile araç kullanılmamalıdır. Scoop muayenede sökülmesi gerekli değildir. Eğer aracınızda P P F kaplama veya folyo kaplama var ise herhangi bir montaj aşamasında zarar oluşturmaz. Ürün söküleceği zaman dikkatli ve özenli bir şekilde ısıtılarak çıkarılmalıdır. Bu adımları izleyerek aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan w w w nokta atesmotors nokta com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere seksen beş santimetre L E D bar ürünlerimizi sunacağız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ürün özellikleri: normal ince L E D bar doksan W otuz L E D seksen santimetre. Beyaz ışık delici. Kalınlık dört virgül beş santimetre. Garantili ürün. Off-road sis, gündüz dört kere dört off-road araçlarda, iş makinesi, forklift, traktör, kamyon, tekne, A T V on iki V ve yirmi dört V çalışabilme. Güçlü yapısı ile her koşulda güçlü aydınlatma sağlar. Metal kasası ile etkin soğutma sağlayarak zorlu çalışma koşullarında sizi asla yarı yolda bırakmaz. L E D'lerin elektrik bağlantı kablolarını lütfen akıma uygun kablo ile yapınız. Aracınız kapalı iken L E D'leri çalıştırmayınız. Su geçirmez yapıya sahiptir. Bağlantı aparatları kutu içerisinde vardır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere seksen beş santimetre L E D bar ürünlerimizi sunacağız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Ürün özellikleri: normal ince L E D bar doksan W otuz L E D seksen santim. Beyaz ışık delici. Kalınlık dört virgül beş santim. Garantili ürün. Off-road sis, gündüz dört kere dört off-road araçlarda, iş makinesi, forklift, traktör, kamyon, tekne, A T V on iki V ve yirmi dört V çalışabilme. Güçlü yapısı ile her koşulda güçlü aydınlatma sağlar. Metal kasası ile etkin soğutma sağlayarak zorlu çalışma koşullarında sizi asla yarı yolda bırakmaz. L E D'lerin elektrik bağlantı kablolarını lütfen akıma uygun kablo ile yapınız. Aracınız kapalı iken L E D'leri çalıştırmayınız. Su geçirmez yapıya sahiptir. Bağlantı aparatları kutu içerisinde vardır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına yan basamak veya diğer adıyla yan koruma ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İsuzu D-Max serisi otomobile yan basamak uygulaması yapıldı. Kutu içerisinden iki adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. İsuzu D-Max aparatları üç sağ ve üç sol olarak bulunmaktadır. Araca üzerinden de bulunan montaj yerlerine montaj yapılmaktadır. Araç delinmez ve kesilmez. dört milimetre kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Diğer model arka basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max iki bin yirmi dört uyumlu cam rüzgarlığı ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız.
Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videoda araca uygulanmamış hali ve uygulanmış halini görebilirsiniz. Ürün kromlu veya kromsuz olarak tercih edilebilir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere araca özel çeki demiri ürünümüzü tanıtacağız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim numaramıza şase ve ruhsat bilgilerinizi ileterek randevu alabilirsiniz. üç adımda çeki demiri hakkında bilgileri sizlere iletiyoruz. Birinci çeki demiri montajı. Çeki demirinin montajı, yedi ya da on üç pinli elektrik tesisatının kurulumu ve projelendirme hizmetlerini kapsamaktadır. Montaj süreleri araca göre değişmekle birlikte ortalama montaj süresi iki dört saattir. T S E proje dosyası tarafımızca sisteme yüklenir ve dosya numarası size iletilir. Projenin T S E onayı. Proje numarası ile T S E'nin araç kontrol merkezlerine, A K M, giderek proje dosyasını onaylatmanız gerekmektedir. Randevu almadan gidebilirsiniz. Bu işlem yoğunluğa bağlı olarak on beş ila kırk beş dakika arasında sürmekte ve T S E tarafından ayrıca ücretlendirilmektedir. Üçüncü noterden ruhsat yenileme. En yakın notere giderek T S E tarafından onaylanmış proje dosya numarası ve mevcut araç ruhsatınız ile birlikte müracaatınız sonucunda yeni araç ruhsatınız tarafınıza verilir. Bu işlemde noter tarafından ayrıca ücretlendirilmektedir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Sürgülü bagaj kapama, güçlendirilmiş alüminyum profilden imal edilmektedir. Kilitli durumdayken dış etkenlerden bağımsız bir şekilde açılmaz. Yarı açık durumunda bagajınızda taşıyabileceğiniz eşyalarını kolaylıkla taşımanıza olanak sağlar. Tam açık konumda bagaj kapasitenizi yüzde yüz kullanmanıza olanak tanır. Ateş ürünleri ile birebir uyumlu bir şekilde montajı yapılabilir örnek roll bar. Sargılı tambur sistemi sayesinde uzun seneler boyunca kapalı bir halde tutulabilir, mekanizmada herhangi bir sorun ile karşılaşılmaz.
Aracınızın bagaj bölümünde herhangi bir alan kaybı yaşamazsınız. Su tahliye sistemi sayesinde ürünün üzerinde birikebilecek yağmur veya kar sularını bagajınız ile bir etkileşimde bulunmadan tahliye edebilirsiniz. Ürün araca özel kalıp alınarak üretilmektedir, uyum konusunda herhangi bir sorun yaratmaz. Montaj sırasında aracınızda herhangi bir delme, kesme işlemi uygulanmaz, aracın kasasına sabitlenerek montajı yapılır. Araca özel ürettiğimiz sürgülü kapak ürünlerini videomuzdan detaylı inceleyebilirsiniz. Uygulama aracımız İsuzu D-Max, sürgülü kapak ürünlerimiz alüminyum malzemelerden üretilmiştir. Eloksal boya ile boyanmıştır, böylelikle korozyonu önleyecektir. Araca bağlantısı dört adet aparat ile yapılmaktadır. Ürünü iyi bir şekilde montaj yapıldığında su sorunu olmayacaktır. üç kademeli ileri geri yaparak sürgülü kapak ürünümüzü kullanabilirsiniz. Sürgülü kapak ürünleri isterseniz kilitli, kilitsiz veya merkezi sistem kilitli bir şekilde araca uygulanabilir. Sürgülü kapağın yan bölümlerinde su kanalları ile tahliye yapılır. Burada bulunan su ürünün ana gövdesinde bulunan tahliye hortumları ile dışarı atılmaktadır. Ürün demonte bir şekilde gelmektedir. Sipariş oluşturmadan önce aracınızın yılı, markası ve modelini bize iletebilirsiniz. Tüm hizmetlerimizi w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına kapı dodik seti ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İsuzu D-Max iki bin yirmi dört ve sonrası araçlara özel formunda üretilmiştir. A B S termoform plastik hammadde ile üretilmiştir. Araç delinmez. Ürünler dört parça olarak tek bir kutuda teslim edilmektedir. Sol kapılar iki adet, sağ kapılar iki adet olarak toplam dört parça bulunmaktadır. Bodykit montaj öncesi araç temiz olmalıdır. Montaj aşamasında arkasında bulunan bantlar sökülerek montaj yapılır. Montaj sonrası dört gün araç yıkanmamalı ve yüksek hız ile araç kullanılmamalıdır. Kapı dodikleri muayenede sökülmesi gerekli değildir. Eğer aracınızda P P F kaplama veya folyo kaplama var ise herhangi bir montaj aşamasında zarar oluşturmaz. Ürün söküleceği zaman dikkatli ve özenli bir şekilde ısıtılarak çıkarılmalıdır. Bu adımları izleyerek port bagajınızı aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz.
Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan w w w nokta atesmotors nokta com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına seksen beş santimetre L E D bar ürünlerimizi uygulayacağız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ürün özellikleri: normal ince L E D bar doksan W otuz L E D seksen santimetre. Beyaz ışık delici. Kalınlık dört virgül beş santimetre. Garantili ürün. Off-road sis, gündüz dört kere dört off-road araçlarda, iş makinesi, forklift, traktör, kamyon, tekne, A T V on iki V ve yirmi dört V çalışabilme. Güçlü yapısı ile her koşulda güçlü aydınlatma sağlar. Metal kasası ile etkin soğutma sağlayarak zorlu çalışma koşullarında sizi asla yarı yolda bırakmaz. L E D'lerin elektrik bağlantı kablolarını lütfen akıma uygun kablo ile yapınız. Aracınız kapalı iken L E D'leri çalıştırmayınız. Su geçirmez yapıya sahiptir. Bağlantı aparatları kutu içerisinde vardır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İsuzu D-Max aracına Dodik seti ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İsuzu D-Max iki bin yirmi dört ve sonrası araçlara özel formunda üretilmiştir. A B S termoform plastik hammadde ile üretilmiştir. Araç delinmez. Ürünler altı parça olarak tek bir kutuda teslim edilmektedir. Ön sol iki adet, ön sağ iki adet ve arka çamurluk doikleri tek parça olarak toplam altı parça bulunmaktadır. Bodykit montaj öncesi araç temiz olmalıdır. Montaj aşamasında arkasında bulunan bantlar sökülerek montaj yapılır. Montaj sonrası dört gün araç yıkanmamalı ve yüksek hız ile araç kullanılmamalıdır. Dodikler muayenede sökülmesi gerekli değildir. Eğer aracınızda P P F kaplama veya folyo kaplama var ise herhangi bir montaj aşamasında zarar oluşturmaz. Ürün söküleceği zaman dikkatli ve özenli bir şekilde ısıtılarak çıkarılmalıdır. Bu adımları izleyerek port bagajınızı aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan w w w nokta atesmotors nokta com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz.